Yok geçmiş olsun. Ne oldu ya?
Ya teşekkür ederim Ali abi. Çok talihsiz bir kaza. Benim böyle sık düşerim. Bir yerlerimi incitirim falan ama bu gerçekten çok talihsiz ve nazar artık diyorum ben buna. Spor ayakkabılarımla böyle havuz başında oturuyorduk. Kalktık işte dağılmak üzere. Arkamı döndüm, alas mı aldık derken ayağım bir boşluğa geldi ve betona kafa üstü çakıldım. Yani kafamla beraber alnım, yüzüm, burnum düştüğüm anda böyle bir tak diye bir ses duydum burnumdan. Dedim ki eyvah burnum gerçekten kırıldı. Çünkü bayağı bir kan boşaldı. Alelacele o kanı durdurup hemen Acıbadem Maslak Hastanesi'ne gittik. Yol boyunca biraz görüntüde de problem yaşadım. Bir bulanıklık yaşadım. Netleştiremedim görüntümü de. Herhalde bu kafamı vurduğum için. Hastanede hemen müdahale ettiler. Şimdi önümüzdeki hafta hani burunda kayma var mı, bir şey gerekli mi onlara bakacaklar. Ama bugün sabah kalktığımda sağ gözüm yoktu. Ya yeni açılıyor gözüm.
Ah, büyük geçmiş olsun.
Nazar.
Yani burnundan ameliyat oldun mu?
Yok olmadım. Olmadım daha. Ödemin dağılmasını bekliyorlar altındakini görebilmek için. Hani ne kadar hasar var.
Yani ne kadar kırıldı daha bakacaklar.
Aks yani evet aks yamulmuş mu? Müdahaleye gerek var mı? Ben yani her türlü ameliyata sonsuz girerim ama burun ameliyatı benim için çok önemli. Yani sesim değişir, görüntü değişir. Benim burnumda ameliyat yok. Hep ameliyatlı zannettiler benim burnumu. Onun herhalde nazarları değdi insanların burnuma. Öyle düşünüyorum yani.
Büyük geçmiş olsun. Yani tek ihtiyaç duymadığım yer burnumdu diyorsun.
Teşekkür ederim Ali abicim.
Oraya bir mecburi ameliyat. Genelde bizde şey oluyor. Deviyasyon vardı burnumda, onu düzelttim deyip estetik yaptırırlar.
Aa, yaptırırlar evet ama beni işte böyle özellikle istedim insanlar görsünler hakikaten. Hani ameliyat yaptırdım da o alkılıp hazırlıyorum gibi görünebilirdi. Özellikle teşekkür ederim Ali abi. Açıklama yapmama izin verdiğin için. Dünden beri telefonlarım susmuyor çünkü. Çeşitli spekülasyonlar da dönmüş. Düştü mü, vurdular mı, işte şiddet mi var falan gibi şeyler de geliyor. Hayır, bayağı bir son derece dikkatsiz bir düşüş oldu. Hani ben havuzda haricinde hiçbir şeye böyle balıklama dalmazdım. Betona daldım balıklama yani. O derece. Zannediyorum nazar.
Şahitlerim var değil mi?
Var var.
Var. Arkadaşlarım da yanımdaydı.
Yani bir şiddeti gizlemiyorsun değil mi? Bir şiddet uygulandı sana da ya onu düştüme.
Ay asla Ali abiciğim. Yok, hayır.
Genelde kadınlar yapıyor böyle bir gizleme operasyonu oluyor bizde maalesef.
Hayır. Yok, hayır. Yani ben öyle bir şey zaten gizlemem. Öyle insanlarla da ben yan yana olmam. Benim bu konuda çok ciddi takıntılarım var. Benim yanımda da şiddet uygulanamaz çünkü. Ben de dalardım kafa göz. Karşıdaki de büyük ihtimalle <laughs> onun da durumu benim kadar olurdu. Ama benimki gerçekten nazara geldim diyorum ya. Gerçekten hani bunun başka bir açıklaması yok. Bu kadar hasar alabileceğim aklımın ucundan geçmezdi yani. Daha evvel bacağımı kırdım. Bacağımda da aynı Berksan'la beraberdik. Lastik ayakkabılarla arkamı döndüğüm ayağım boşluğa gelip yere çakılmıştım. Diz kapağımı kırdım. Aynısında burnumu kırdım. Artık kafamı kırmadan devam edeceğim hayata.
Allah.
Soyadını değiştireceksin mi? Öyle bir çalışma var mı?
Ne için?
Reyhan Sakar olarak.
<laughs> Ben zaten kendime direkt Sakar diyorum Ali abi. O yüzden soyadımı değiştirmeme gerek yok. Neyse ki başıma bir şey gelmiyor.
Ya çok çok geçmiş olsun. Her şey insanoğlu için.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani deniyor ya o kadar güvenme kendine, kolunu, gözünü, bir şeyini kaybetmen için en küçük bir kaza yeter.
Aynen.
Yani insanın evet.
Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter derler. Aynen öyle.
Evet. Yani ama
Ama Allah da korumuş çünkü hani gözüne bir şey olabilirdi, daha kalıcı bir şey olabilirdi, bir beyin hasarı geçirebilirdin o kadar ciddi bir düşüşle. Gerçekten Allah da korumuş aslında.
yani kırılmış hali buysa fena değil yani.
Şurada bir yarık var.
Yani
Şurada bir yarığım var. Onu dikmediler. Estetik olması lazım bu dikişin dediler. Burada da bir yarığım var şu anda. Onun da akıbetini açtıktan sonra bandajı göreceğiz.
çok geçmiş olsun.
14 Ağustos'ta yeni şarkım çıkıyor. Onun nazarı diyelim Ali abi. O kanı akıttım, bitti artık. İçim rahat şu anda.
Ya kanı akıttın da sadakanı verdin mi? Ben IBAN'ımı göndereyim, IBAN'ımı.
Vereceğim, vereceğim.
Sadakamı
<laughs> Ay çok iyisin Ali abicim ya.
sadaka yolla. Çok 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 geçmiş olsun.
Yok evet biz fakire sadaka derler.
Allah beterinden korusun. Bütün iyi insanları, güzel insanları, sen de o güzel insanlardan birisin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben senin telefonunu kaybettim. Telefon değişince sana sosyal medyanın her tarafındaki DM'den yürüdüm. Ama <laughs> ulaşım
<laughs> Bana gelmedi yürümelerin Ali abi.
Instagram'dan yürüdüm, Twitter'dan yürüdüm. Baktım olacak gibi değil.
Hiçbiri gelmedi.
He? DM attım bir sürü DM.
Hiçbiri gelmedi bana.
Ara beni, sor beni diye.
Kime attın acaba Ali abi? Kime gittin?
Evet.
Kime yürüdün acaba? Bana gelmedi.
Sana yürüdüm. Şimdi atarım buradan bak.
Aa,
Göstereyim.
Ya yine yürümüş olamam yani.
Bana gelmedi vallahi. Umarım başka birine yürümedin Ali abi.
İnşallah.
<laughs>
Bu bir.
Hesabı oku Ali abicim.
Ha.
Hesap doğru hesap mı?
Abi Reyhan Karaca işte. Doğru.
Bu neresi? Bu hangi?
Twitter. Dün 20-24'te attım. Gelelim Instagram'a. Yani şu hesap
Bu arada çok geçmiş olsun geldiyse belki kaynamıştır arada.
Bu hesap. Doğru, doğru. Doğru.
takipleşiyoruz çünkü. Gelelim Instagram'a. Bizde her şey belgeli şekerim. Her şey.
Bak.
Dur bakalım.
<laughs>
Reyhan. Evet. Bu hesap senin mi?
Benim.
Evet.
Evet.
İşte buradan da yürüdüğümün resmi. Dur.
<laughs> Ben bana yürüyenleri göremiyorum demek ki.
Al.
Tüh.
Evet. Onun için evde kaldın sen.
Evet.
Yürüyenleri göremiyorsun.
Vallahi. Ne yapalım?
Dur telefonumu göstermişim. Hesapta kapatıyordum. Aydın yayında burayı ye.
Aman.
Telefon numaramı paş ettim.
Ay!
Bak şöyle.
Numaranı yazmışsın. Aman Ali abi.
Kendi numaramı yazdım.
<laughs> Ali abiye yürüyen yürüyene olabilir yani bu mesele.
Sonra buldun.
<laughs>
Sonra bulmuşsun numaramı galiba. Bulmuşsun. Nereden buldun da bu?
Sonra buldum.
Ama sen bulursun.
Kalus'tan buldum. Kalus sana geçmiş olsun diye Twitter'da yazmış. Sen de ona cevap vermişsin. Kalus'a dedim.
Klaus ha.
Sende var mı? Var dedi. Attı bana. Oradan.
<laughs> Ay Ali abicim.
Tekrar geçmiş olsun diyorum. Hepimizin başına gelebilecek talihsiz kazalar bunlar.
Teşekkür ederim. Evet, önünüze arkanıza dikkat edin. Merkür Retrosu var. Hepimizin başına bu tür şeyler gelebilir. Bu arada bugün ya, akşam 21.30'da Su Karakuş'ta bir canlı yayın yapacağız Instagram'dan. Takip etmek isteyenler gelebilirler. Bu Türkiye'nin gündemini inceleyeceğiz. Bu Venüs Retrosu, Merkür Retrosu, nereye gidiyoruz, pandemi nereye gidecek, Eylül'de bizi neler bekliyor anlatacak Su Karakuş. Saat 21.30'da Instagram canlı yayınında isteyenleri bekleriz.
Yani sen anlatmayacaksın. Sen anlattıracaksın.
Su Karakuş anlatacak. Evet, benim de haritama çıkaracak. Son derece hedefte
Haritana bakacağız. Daha önce çıkardı mı?
yıllar evvel çıkarmıştı. Çok da başarılıydı. Asıl Türkiye ile ilgili söyledikleri inanılmaz. Hani direkt nokta atışı yapıyor. Uzun zamandır da takip ediyorum. Su Karakuş bu konuda hatta selamlar.
Bu Karakaş.
Karakuş. Su Karakuş.
Karakuş. Bu Karakuş. Yani inanmam böyle şeylere ama <laughs> yine bakayım akşam.
Yine ben de kulaklığı çıkarıyorum.
İnanmam. Partnerim çok inanır böyle şeylere.
Ses gitti yine.
Yani severim diyeyim. Çok
Yani
Sizi duyamıyorum.
inanmak değil de ilgiliyim yani.
şeye gittik.
Sapanca Gölü'nün kenarında böyle taş maş satan.
Sizi duyamıyorum ben. Nasıl yapacağız? Benim sesim geliyor mu?
Senin sesin geliyor, sen bizi duyamıyorsan seni öpüyoruz.
Geliyor. Ben sizi duymuyorum.
Seni öpüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, geçmiş olsun tekrar.